Gerçekten söylüyorum. Hiç kimse hiçbir şey yapmadım. on ikiye bire kadar yayın yapacağız zaten. Uzun bir yayın yapacağım. Benim tarafımdan çok bir şey yok yani. Söylemek istediğim tek bir şey var. Kimsenin üzerine çok fazla gitmeyin. Üzmeyin kimse. Sadece bunu söylemek istiyorum. Çünkü açıklayabileceğim, şey yapabileceğim, bilmiyorum, kafamın içini dışarı döksem çok değişik olur. Yapmak istemiyorum. Değişik bir durumdayım. Benim için zor ama e, altından kalkamayacağım bir şey de yok. Ben, ben kimseyle küsmedim arkadaşlar. Ben gerçekten kimseyle küsmedim. Ne zaman gelecek? Kimseyle kavga etmedik arkadaşlar. Kimseyle kavga etmedim. Bazı üzüldüğüm noktalar var da söyleyebileceğim bir şey de yok yani. Elimde kimliğimle oynuyorum ha, gözükse yayında. Gözükmemiştir. Ne yapacağız? Ama bugün e, sohbet ederiz. Oyun nokta yok arkadaşlar. Bir nokta yok. Diyorum da. Tek şey var, hiç kimsenin üzerine gitmeyin. Kimse üzülsün istemiyorum çünkü gerçekten. Düşününce zaten e, hayır. Nasıl desem? Gerçekten. Söyleyecek bir şey yok yani çünkü. Hani bana üzüleceğiniz bir nokta da yok. Lütfen bana üzülüp şey yapmayın. Kimseye doğru karşı hareket de etmeyin. Bunu da istemiyorum. Bir olay da yok. Prim falan değil arkadaşlar. Niye prim yapayım? Peşinde değilim ki. Bir anda peşinde olmadım. Çakal. Gerçekten primin peşinde değilim ki arkadaşlar. Diyeceğim hani ee, böyle düşünmeyin. Farkındasınızdır. Benim birkaç gündür yayınlarda zaten keyfim yok. Bilmiyorum. Çok anlatacak bir şey yok yani aslında. Anlatmak istemiyorum. Herhangi bir şey konu hakkında konuşmak istemiyorum. Ya konu kapansın istiyorum sadece. Kimsenin üzerine gitmeyin istiyorum. Kimseyi üzmeyin istiyorum. Ee, bu sadece yaşanan yakın olaylardan dolayı hiçbir zaman kimseyi üzmeyin istiyorum. Yapacağım için çok mutluyum. Yani çok da önemli değil bir video ne kadar harcadığım. Olsun, insanlar mutlu olsun yeterli zaten. Çok fazla şeyle uğraşıyorum. Minecraft'a girerim belki. Arkadaşlar. Kahve tuzlu falan değil. Hayır. Ve şekerli artık. Kahve artık bundan sonra şekerli. Niyetine. Çok eskiden ben yayın yaparken birisi bana enseni göster diye iki bin lira mı bin lira mı ne atmıştı, ben bilmiyordum işte adama. Çok şanslı. Abartmayın. Abartmayın. Başlıyoruz. Bir şeye bakacağım.
Yalnız çekeceğim herhalde, öyle duruyor. Değil. Tuzlu falan değil. Ben son tuzlu kahvemi içtim. Bana gayet yeterliydi son tuzlu kahvem. Bir daha da yok tuzlu kahve falan. İçmeyeceğim hayatım boyunca. Artık çünkü tuzun tadını bile alamıyorum. Tat, tat bile kalmadı ağzımda. Herhangi bir şeyin tadının farkına bile varamıyorum. Ve artık acılı. İçiyorum. Açtım. yirmi dakika falan oldu galiba. <coughs> Korona olduğuma da mı siz karar veriyorsunuz artık? Aa, tamam, korona da oldum. Anlatacak bir şey yok ya. Sadece dediğim gibi hiç kimseyi üzüp üzerine gitmeyin. Bunu söylemek istedim. Başka şeyler de söylemek istedim de. Hiç kimseyi üzmenizi istemiyorum. Çünkü bende herkesin e, bir değeri var.
Barışcan yirmi toplamda onuncu ayını kutlamış. Barışcan'cığım çok teşekkür ederim. onuncu ayın kutlu olsun. Vales'i aldattın. Kimdi o Mercedes'teki adam? Vales'le hiçbir zaman sevgili olmadım ki aldatayım. S A damat nerede? Yok damat mamat. Biz iyiyiz. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bayağıdır yoktum. Beni özlediniz mi? <laughs> Özlendim mi? Seni çok özledim. Ben de sizi çok özledim. S A A S. Siz buraları bilir miydiniz? Yayın açar mıydınız? Ya ben zaten size anlattım neden yayın açmamın artık birazcık saat olarak daha farklı olduğunu arkadaşlar. Vales'in hikayesi sanki bir şey olmuş gibi. Vales'te küsüz. Konuşmuyoruz. <clears throat> Evet, bayağı uzadı. Küsüz yani. Ah, selam, selam, hoş geldiniz. Vartolucum fark ettim, fark ettim, gördüm. Damla gördüm, gördüm. <laughs> Bulduğunuzu biliyorum. Merhaba, Malex, Vales yoksa giderim diyenler görüşürüz. Gidebilirsiniz. Vales'le niye küstünüz? Çünkü ayıp etti kendisi. Öyle. O yüzden küsüz, konuşmuyoruz. Deniz nasılsın? Gökhan teşekkür ederim. Sen nasılsın? Burak Güngör video atmış, sizi konuyor. Ay, bir eksik kalsın zaten. Bir olaydan da eksik kalsın. Çok şaşırdım. Vales açılmış. <clears throat> Selam, iyi yayınlar. Selam, selam. Hoş geldiniz. Abla ciddi mi o? Hangisi ciddi mi? Allah bilir ne demiştir. Bakacağız. Prim iyi kastınız. O Burak Güngör'e laf koyma. Ben kimseye bir şey koymadım ki. Adamın işi milletin dedikodusunu yapmak değil mi yani? Bir eksik kalsın dedim. Espri yaptım. <clears throat> Burak Güngör videosuna bak. Yayında bakmak istemiyorum ya. Çok sevdiğim bir influencer değil kendisi.
Vales çok abartı, sen zaten hoşlanmıyordun abla. Ya yo, ben Vales'i çok seviyorum. Hala arkadaşım olarak çok seviyorum. Hep söyleyeceğim ama öyle. Vales sevmeyecek adam mı? Ayıp sen yap. Ben hala Vales'i çok seviyorum da işte. Maalesef. Abla yapma Burak abi sıkıntı. Çok korktum. Bayağı korktum. Şu an ağlayacağım birazdan köşeme çekilip. Neyse, ee, bu konuyu kapatabiliriz. Vales sana evlenme teklif edecekti ama sen bozdun. Hı hı, aynen arkadaşlar, aynen aynen aynen. Yani kimse de demiyor ki sana karşı bir ayıp değil mi bu? Sonuçta sen öyle bir beklentin yoktu. Sen öyle bir şey istemiyordun. Bir anda böyle bir şey... Bana kalırsa biraz sosyal medyanın dolduruşuna gelindi. Olabilir. Olabilir. Yani bence de olabilir. Bir kere ya Vales'ink der misin? Yok şu an demem. Neden bu kadar yapmacık ve <laughs> yalancısın? İşin gücün prim. Sövme, sövmediğin yerleri okumaya çalıştım da yetişemedim kankam. Siktir git. Stanzers Prime'la abone olmuş. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Ne yapıyoruz yani? Şimdi bir sürü video seçtim. Bugün uzun bir yayın tutmayacağım. Ee, uzun tutmayacağım daha doğrusu yayını. Ee, çok tatlısın. Mal lafları salla. Evet. Ya şu an chat çok hızlandı yalnız. Eyşan diyenler doluştu chat'e. Neyse bugün video izleyeceğiz. Zaten ben yayınlarda e, çok değişik içerikler yaptığım için bugün de farklı bir içerik yapacağım. <laughs> Bugün arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız. Video izleyeceğiz. Ha Eyşan. Aynen Eyşan. Abla son attığın fotoğraf devamını göremedim. Yanakların çok tatlı ya. Teşekkür ederim. Ben küçükken yanaklarımı hep aldırmak istiyordum. Babama gidip ağlıyormuşum yanaklarımı alın falan diye böyle. Yanaklarımı. Vallahi bak. Ne kadar değişik. Oh my god. <laughs> Evet, bizde içerikten bol bir şey yok arkadaşlar. Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Vay, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Denizink ne haber? Valla Denizink demeyin, sinirim bozuluyor şu an. Barış Can yirmi onuncu ayını kutlamış. onuncu ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Nomad Can ikinci ayını kutlamış. ikinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Erhan seksen bir sıfır yedi doksan üç beşinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Stanzer Prime'la abone olmuş. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. İng sen, e, İngi sen çıkar. Ben çıkardım ama şu an kendisiyle küs olduğum için arkadaşlar İng hoşuma gitmiyor basit bir şekilde. Neden? Ne oldu Deniz? Söylemek istemiyorum. Ben anlamıyorum bunlar niye küstü. İşte beklemediğimiz yerden darbe yedik diyelim. Neyse. Sevdiğim bir arkadaşım hala kendisi.
Yani Vales'in yaptığı bir şey değil bu arada. Yani Vales'in dolaylı yoldan yaptığı bir şey de. Neyse. Neyse. Deniz yapmayın ya. Evet yani arkadaşlar arkadaşlıklar olur böyle. Ayberk Beyefendi size kademe bir abonelik hediye etti. Bana mı? Ha pardon, kademe bir The Dandun ne ya? Yeni mi çıktı? The Dandun ne demek? Anladın sevgili ona yüzden mesafe koymuş. Hayır doğru değil, bu dedikodu sadece. Yenge ne yapıyorsun yenge? Ha okey. Çok kalbini kırdı, senin her istediğini yapıyor ya. Aynen kankam öyle oldu her şey. Her şey öyle oldu. Abla sen Vales'i sal. Yok zaten benim bir şey suçlu sana gerçekten aşık yazık etti. Aşık olan insan bu kadar büyük bir ayıp yapmaz arkadaşlar. İnanmıyorum ben. Vales seviyor musun abla? Evet. Berkcan Güven hakkında ne düşünüyorsun? Hangisi? Ha ne hakkında? <laughs> Ha yazdığı hakkında mı? Yani ne bileyim bir şey düşünmüyorum. Bana ne, ne yazıyorsa yazsın. Yani sonuçta ona da yazık, her yerde bizi görüyor. Oo, donate mi? Bak, donate'ime baksana. Bir dakika. Bakıyorum. Seni seni çok seviyorum. Mehdi'cim ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir kere sen hak etmiyorsun Vales'i. Aynen kankam. Ben de öyle düşündüğüm için zaten hiç yanaşmadım. Daha iyilerine layık. <laughs> Çok daha iyilerine layık. Bizim sınıftakiler görmüş Vales'i. Devamını görmedim. Bizim sınıftakiler görmüş Vales'i, devamını görmedim ya. Seni çok seviyorum abla. Ben de, ben de, ben de. Doğru abla, bu yayın arkandayız. Vales... A- Teşekkür ederim. Berkcan ne alaka? Tweet atmış. Ne oluyor ya? on ikide senin hakkında var. Aa gördüm evet. Gördüm, izledim onu. Çok tesadüf. Aa dedim ne alaka falan oldum böyle. Hatta dedim. Sonra izledim, çok hoşuma gitti. Seviyorum onların kanalını. Anna güzelsin. Çok teşekkür ederim. Eğlenceli bir çift. <clears throat> Ya fıstık gibi haber yayın. Ay anlamadım. Anlamadım. Yayın açıyorum diye niye haber vermedin? Çünkü kemik gelsin istiyorum ben. Böyle her şeyde e, her ne bileyim sadece olay olsun diye toplaşan insanları sevmiyorum yani. Benim kendi kadromu istiyorum ben.
Dükkan alacaktı, aldı mı? Artık dükkanı ne yapar bilmiyorum. Aldı mı almadı mı? En son alıyordu. İlk defa yayınına katılıyorum. <laughs> Tamam. Bak açık konuşalım şu ana kadar ki ne? Bugün Vales'le konuş. Hayır. Dükkan için eşya topladı. Hikayede gördüm. Ne yapmayı planlıyor bilmiyorum. Ben kendisiyle küsüm. Konuşmuyorum. Artık video dublörümü oynatır. <laughs> Gerçi benden iyi R P kim yapacaktır orası ayrı da. <laughs> Abla yayınların çok tatlı. Teşekkür ederim. Niye küstün? Niye küstün? <laughs> Abla adımı söyler misin? Yusuf. Tamam Yusuf. Kulakların çok büyük. Seni daha iyi duyabilmek için. Twitter kullanıyor mu? Ya kullanıyorum da ben orada çok kendi çapımda takılıyorum Twitter'da. Çok tatlısın, teşekkür ederim kanka. Ciddi. Vallahi yakalayamıyorum. Şu chat'i, chat'i bir tık daha yavaş yapabilir misin? Kim var chatte şu an bizden? Yapabiliyor muyuz? otuz bir aşırı komiktir. Evet çok komik. S C. Şu an sevgilin var mı? Belki var, belki yok. <laughs> Bayağı haklısın bence, kafana bile takma. Ya kimse hiçbir şey bilmediği için şu an böyle şey konumundayım birazcık. Ee, kötü kız konumundayım birazcık. Ama umurumda değil. <clears throat> O cevap değil. Nasıl? Sizi hiç alakadar eden... <laughs> Evet. Bize var dendi. Abla yayınların çok iyi de ne izleyeceğiz lütfen söyle. Ya işte video ne, nasıl, başlıklarını mı söyleyeyim videoların? Bir sürü seçtim kendi takip ettiklerimden. Sen iki yüzlüsün. Yo aslında tek yüzüm var, ona şu an bakıyorsun kamerada. Ne zaman barışırsın, ne zaman... Ne zaman barışırsın, ne zaman bilmiyorum, küsüm. Selamlar. Dur onu okuyayım. Selamlar Anna Deniz. Bayton takımına selam söyler misin? Yayınlar G G Bayton. Valla Bayton takımı ne takımı? Teşekkür ederim. Bin bits göndermişsin ama önce takımın ne olduğunu öğrenmem lazım. Çünkü bu yayınlarda ben o kadar abuk subuk şeylere selam gönderdim ki. Goedo nokta com'a selam söylemiştim. Pardon sizinle çalışmak istiyorum falan ya da öyle iş konuşmuştum. Yani dünyanın en saçma olayıydı. Oğlum! <clears throat> Vallahi böyle bir olay yaşandı bu arada. <laughs> Sonra bu kız saf hiçbir bok anlamıyor yani. <laughs> Yani Valesa, Valesa abla iyi ki varsın. Yani siz de iyi ki varsınız Elif, teşekkür ederim. Ben TikTok'ta yayın açacağım arkadaşlar.
Donate, donate, yok şey yat gönderin diye bağıracağım. Üzgün müsün abla? Biraz kalbim kırık ama üz- yani fena değilim işte. Şaka tabii ki, TikTok'ta şu anlık açmayacağım. Ama bir gün belki açarım. TikTok mu ben kaçar? Ya ben en sevdiğim şey, bakın size anlatıyorum. Akşam aktivitesi en eğlendiğim. Ee, bir saatliğine böyle TikTok'a mutlaka kilitleniyorum. Ne saçmalık varsa hepsini izliyorum. Ne saçmalık varsa hepsini izliyorum. Sonra beynim böyle zaten tamamen boş atmış oluyor yani. Orada bir rahatlama. Vales'i kullanıp attı diye yorumladım. Öyle mi olmuş? Hmm. Söyle, yorum yapmıyorum. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Tek değilsin. Evet ya, ama ilginç bir tarafı var gerçekten. Vales ağlıyor. Burak Güngör sizinle ilgili video attı. Okey, atsın. Ne güzel. Çok sevindim. Çok merak ediyorum. En sevdiğim YouTuber. Abla duy sesimi ne? <laughs> Bir dakika bu arada sizden hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim, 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 geldim. Sorry, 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 sorry. Sorry, çok güzel. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Salın artık Vales konusunu. Evet ya, yeter arkadaşlar. Zaten küsüm şu an, kendisinin ismini görünce sinirleniyorum ya. <clears throat> Belki yayında konuşacak mı? Deniz neden? Ya abla Vales'le neden küstünüz? Kendisine sorarsınız artık. Belki açıklamak ister. Tatlı bir küslük yani. Ben zaten sevdiğim insanları öyle kolay kolay sert yapacak bir insan değilim bazıları gibi. Abla kend-, kendini göstersin. Evet ya, durun ben kamerayı şöyle alayım. Şu an sizle konuşurken en azından. Video izlerken diğer ekrana alırım. Böyle iyi mi? Durun lan, üzmeyin kızı. Evet ya, her şey olacağına var. Mini yayın mı olacak? Yasir'cim şimdi şöyle. Ben bu saatten sonra zaten ee, öyle üç saat dört saat yayın yapmam diye düşünüyorum. Çünkü ya az az sık sık daha sağlıklı geliyor bana açıkçası. Çünkü ben bu koltukta gerçekten size tavsiye etmiyorum. üç saatten fazla oturmayın zaten.
Abla yayın kaç saatlik olacak? Aslında yayınlarda da şöyle bir mantık. Böyle yayın mesela sabit beş saatlik olsun ya da yayını sabit işte altı saatlik olsun falan ya da üç saatlik olsun gibi değil de ne zaman sıkılırsak elimizdeki videolar o gün neyse. Çünkü her videoyu izlemeyi sevmiyorum zaten. Açıklama yapar mısın? Işığı sat elli T L. Kankam yani onu satamam elli T L'ye sana. Mantıklı bir pazarlık değil. Herkes merak ediyor. Vales'i anlat. Yok anlatmayacağım. Ayıp etti işte. Elin mi titriyor? Evet titriyor. Benim ellerim nedense hep... El titremesi niye oluyor? Kısa ve özlü. Geçelim abla videoya. Geçeceğim şimdi canım benim. Damlişim. Ojeler harika. Thank you. Thank you, thank you. Konuşalım o zaman bir buçuk saat. Full. Aynen bundan sonra ben buraya dedikodu yapmaya geliyorum arkadaşlar. Sosyal medyadaki ne dedikodu varsa gelin bana söyleyin. Ben de onlara cevap vereyim. <laughs> Ben dedikodu yapayım. Ben de kendi dedikodularıma katılmış olayım. Ya seviyor seviyor çocuk işte. Sevmiyor, sevmiyor. Sevmiyor ya. Seven insan böyle mi davranır abi? Arkadaşlar ben de Vales Duret yeter artık. Sevmiyor. Ne yaptı ki? Söyleyemem yani. Abla reklam girip duruyor mu? Allah Allah. Onun tarzı öyle. Siz bilmiyorsunuz işte. Tamam yeter artık ya. Ne pisliksin mi? <laughs> Neyse. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Vales her şeyi anlatacakmış. Tamam anlatsın. Aa, dıt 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 dıt. Evet kırmızı oldum ya şu an. Çünkü gerildim bu konudan dolayı yani. Bu konuyu konuşmak istemiyorum. Ay yeter ya, bırak bırak izlemeyeceğim.